Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ege ile birlikte Muck diye bir yapım oynayacağız. Bunun bir önceki videosu zaten kanalımızda mevcut. Çok başarılı olamamıştık onda. Bir gemiye memiye çıkmıştık, bir şeyler yapmıştık. Patlamıştık. Dedik neden olmasın, bir daha yapabiliriz. Öyle bir girelim dedik tekrar. Bir sardı. Böyle savaş mekanikleri olsun, grafikleri olsun, poligrafikler falan güzel yani. Şöyle start deyip direkt yardıralım. Bakalım bu sefer başarılı olabileceğiz mi? Görelim. Nereye varacak, ne yapacağız, nasıl olacak. Böyle kalabalık daha iyi olur sanki bu oyunda. İki kişi biraz zorlanıyoruz. O yüzden şeyi biraz düşüğe aldık. Zorluk seviyesini.
Kalabalık efsane olur oyun.
Aynen başladık bakalım. Direkt zombiler bir şeyler saldırmaya başladı bak. Koyun keçi bir şey dalıyor bana şu an. Kardeşim beni sal. Vuruyor 5-5. Bu ne yapacağım ben şu an?
Efsane olur. Ben de ne yapacağımı bilmiyorum. Elimizde şey yok ki. Kardeşim, oğlum bu ne? Küfür ediyorlar.
Vallahi taş maş topluyorum ben yerden. Arkamdan sapanla ok mok atıyorlar.
Beni bırak oğlum, kafa atıyor lan bu bana.
Taş maş atıyorlar.
Ben yerden bir taş bulayım da bekle, senin hayatını kaydıracağım senin oğlum, bekle sen. Bekle sen bekle.
Al abi şunları al al al.
Oha.
Of kafama vurdu vallahi. Lan sal beni.
Dur dur. Taşı aldım mı hayatını kaydıracağım onun, dur.
Open chest diyor, 25 gold açabilirsin diyor.
Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Taş eline aldığında vurabiliyor musun?
Aa, evet. 13 vurdum hem de. Ayda 25 canım kaldı reis.
Ben de deneyeceğim şu an. Ah, ölüyorum. 60 canım kaldı.
Benim 19 kaldı.
Birini öldürdüm.
Senin 60 en azından.
Birini daha öldürdüm.
Aa, ok atıyor buna bak lan.
İkisini öldürdüm. Abi bu oyun gerçekten zor. Kolayı buysa yani bilmiyorum.
Aha kemiğini aldım onun. Ver köpeğin kemiğini.
Neredesin sen şu an?
Reis vallahi kaçtım ama.
Ben şu haritada ünlem var. Sende var mı o işaret?
Uf canım evet var var. Aynen.
Ünleme doğru gidiyorum ben yavaştan. Ha gördüm seni, sağımdasın.
Arkan. 14 canım kaldı biliyor musun?
Benim 50 canım var.
Ya oyun güzel de yani oyun bize sok sok hemen sokar sokmaz da bize savaşa şey yapmazsın ya.
Zor. Evet ya, silahımız yok, bir şeyimiz yok. Direkt şey yapıyor. Şu ineği öldürüyorum ben. Şey yapalım. Etler lazım.
Ben de şuna gireyim dur.
Yemek lazım yani.
Evet canımız yoksa yükselmiyor zaten ya.
Aynen. Zırh mırh yapıp şey yapmak lazım.
Al sen onun netini. Ben bunu öldüreyim geliyorum.
Aldım. Sandıklar gold'la açılıyor. Açamayız şu an. Gold'umuz yok galiba bildiğim kadarıyla.
Ekran şu an var ya kıpkırmızı benim ha. Canın 20'nin altına düşünce demek ki böyle oluyormuş.
Olabilir. Ben şu sandıkları bir lootladım, bir şeyler çıkar mı falan diye. Ok falan buldum da. Yay, ok bir şeyler buldum. Gold var burada.
Bu bomboş. Ha sen lootlamışsın.
Burada bir şey var.
Tamam okey.
Mantar falan bir işimize yarar mı bilmiyorum. Ünleme doğru yardırıyorum ben ya.
Yapıştır, arkandayım ben senin.
Bu mantarları falan topluyorum giderken. Yemek falan yapılıyordur belki.
O gemiyi bulabilsek
Ünlem muhtemelen o gemidir ya.
en azından o gemiye çıkıp kaçabiliyorduk. Biraz bir nevi de olsa yani bir nefes almalık alan olsun.
Valla gece olmadan işte balta malta yapıp canları fullleyip kalkan falan yapmamız lazım. İlk gecede direkt patlıyorsun zaten bu oyunda. Biraz zorlayıcı bir oyun.
Kalabalık olsak çok eğlenceli olur ya.
Aynen sarabilir. Az kişi olduğumuz için belki de zorluk çekiyoruz biz çok.
Ya bir en ya 4 kişi olsan yeterli bence.
Ama yani başlar başlamaz da canlarımız direkt 20-30 kalması da hoş değil yani. Oyun hiç acımıyor.
Aynen.
Kafana kafana vuruyor direkt.
Bir de easy'de girdik yani biz.
Aynen öyle.
Zorda girsek <laughs> demek ki ne olacak? Neymiş o şey?
Ney?
Ünlem.
Vallahi bilmiyorum, gidiyorum işte.
Ha, şimdi gördüm seni, sen daha gidememişsin.
Yavaş yavaş gidiyorum. Taş topluyorum, mantar topluyorum, yemek falan işte onları halletmeye çalışıyorum. Sandık buluyorum, onları açıyorum. Aa, balta kazma falan buldum, güzel.
Görüntüler çok güzel abi, benim hoşuma gitti.
Görüntüleri güzel oyunun ya.
Diyor yani.
Torç falan buldum, ışık aydınlatma tamam. Balta falan da buldum. Şu baltayı hatta ikinciye al. Oku da üçüncüye al. Tamamız. Şöyle iki ha.
Ha, gemiymiş biz.
Aynen gemiye getiriyor direkt.
Benim de bir balta yapmam lazım ama önce bir de karnımızı doyurmamız lazım bizim.
Şimdi ben bir ağaç keseceğim. Ondan sonra crafting table falan filan yapıp şey yapacağım. Halledeceğim o işleri. Şuraya at. Sonra sana balta mı yapayım?
Yapabiliyorsan yap.
Tools. Balta. Ne istiyor?
Taş çok az.
5 tane odun, 5 tane de ip istiyor. İpi nasıl elde ediyoruz gerçekten bilmiyorum.
Gel ben bu ağacı kırıyorum, al sen. Oradan odun.
Ağaç, o taşla çok az vuruyorsun sen.
Şu ağacı da kırayım. Tamam.
Furnace falan açıldı. Gece oluyor.
Evet, yamyamlar çıkacak ve öleceğiz.
Ölmeyiz, ölmeyiz.
Ve geldiler bile, 14 canım var benim. Allah, sardılar benim etrafımı.
Basic'ten 5 tane geldim, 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 geldim.
Yardım et.
Tamam, bu da indi. Şunlar var.
İnşallah geliyor. Onlar o ok falan var onların. Ok falan var.
Abi çok sıkıntı gerçekten.
Benim 4 canım kaldı. Hemen şu...
Tamam, halledeceğiz, halledeceğiz. Arkanda, arkanda, arkanda.
Allah!
Evet, sağlık olsun.
Ben seni kaldırabiliyor muyum tekrar? 24 saniyede doğacakmışsın.
Ölme 24 saniye içinde.
İnç. Abi yani başlar başlamaz zaten yolladın. İlk gecede de yolluyorsun. Yani oyun hiç acımıyor.
Geldi, arkanda da var. Heh.
Gerçekten hiç acımıyor oyun. Kafama kafam vuruyorlar valla. Vurmadan. Yani nasıl baş edilir gerçekten bilmiyorum. Galiba şu an hallettik.
Aa şey. Aa, geminin üstünde iki tane daha var. Geliyorlar. Atladılar.
Gördüm, atlıyorlar.
Atlamadılar. Oğlum niye atlamıyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum. Ben sana balta yaptım bir tane. Furnace yaptım.
Ben niye doğmuyorum hala?
Onu bilmiyorum. Bakacağız şimdi. Ben bir şey yapmam gerekiyor galiba. Tıklamam falan mı lazım?
Aa bak sabah oldu diye sana saldırmıyor.
Ha tamam.
Aa saldırdılar.
Doğdun.
Oğlum bekleyin lan siz. Tap. Hiçbir şey. Baltam yaptım mı balta?
Yaptım.
Oğlum bana geminin üstünden vurma hayatını.
Sandık falan yapabiliyor muyuz? Taş lazım. Bir taş kazıyım ben geleyim.
Baltayı atsana bana.
Baltayı atayım sana. Şunu yap. Tools'tan kazma yap bir tane. Nasıl yere atıyorduk? Şöyle mi?
Aa bak armorumuz armor falan da yapmamız gerekiyor.
Tamam attım. Üstünde.
Taba basınca armor falan gözüküyor bak.
Kesinlikle gerekiyor.
Çünkü çok yiyoruz biz öyle. Hızımızı falan da arttırabiliyoruz herhalde.
Yemek yememiz lazım. Stamina falan dolmuyor zaten şu an. Ben şu etleri şuraya koyayım pişsin.
Ha ben gidiyorum et alayım biraz akşam olmadan.
Niye pişirmiyor bu şey bunu?
Ateş yaktın mı odun şey yapıp?
Furnace fırın koydum ama pişirmiyor.
Ateş yakmam lazım.
Taş lazım biraz ya. Taş toplamam lazım benim.
Bayağı bir hızlı bir şekilde bir şeyler yapmamız lazım akşam olana. Acaba saat dilimini ayarlayabiliyor muyuz ya? Bir hızlı yavaş. Baksana bir iki dakikada 4 oldu saat 3'ten.
Yoktu galiba ya saat ayarlama. Ben şu kendi ekranımı şöyle alayım. Aynen.
Taş mı lazım sana?
Taş lazım da topluyorum ben ya.
Hiçbir şey yokmuş. Burada da hiçbir şey yok. Okey.
Yemek memek işlerini halledip zırha geçmemiz lazım direkt çünkü bayağı sıkıntı oluyor.
Ya baksana reis, bir tane vuruyorlar kafamıza. Canımız 20-30 düşüyor bir anda.
Bu fırın niye çalışmıyor onu da anlamadım.
Mantar. Mantarları toplayalım.
Ball tools, Cauldron.
Bununla mı yapılıyor yemek? Galiba bununla yapılıyor olabilir.
Ben bayağı yiyecek bir şeyler topladım bu arada.
Aynen yemek işini hallettim.
Ben de bayağı topladım yiyecek.
Tamam.
Odun toplayalım mı biraz?
İki tane et yiyince fulluyor zaten ya. Buradan iki tane et al.
Ha. Ben de şu an 5 tane et, 5 tane de mantar var.
Tamam. Şimdi bizim ne yapmamız lazım diye bakıyorum. Basic. Ok yapabiliyoruz. Un yapabiliyoruz. İp yapabiliyoruz. Torcumuz falan var. Station'lar var.
Seni şerefsiz it seni.
Build'den ev falan yapabiliyoruz da gemiyi tamir etmemiz gerekiyor galiba. Bizim görevimiz bu.
Bunu öldürdüm bunun birini. Geminin üstündeki bir tane daha öldüreceğim.
15 tane odun lazım diyor. Tamam, toplayalım. Bende kaç tane var? 38 tane. Tamam.
Öldürdüm bunu da.
Nasıl veriyorum odunu sana? Verdim. Şu an merdivenini yaptım geminin.
Tamam.
Iron bar lazım diyor.
Buraya ne lazım? Buralara iron bar. Aynen.
Odun olanları falan yapabiliriz de diğerleri biraz zorlar. 20 tane Dark Oak Wood. Dark Oak Wood'um yok.
Aa bak.
Wood ve rock lazım. O da yok.
Aa ben bu kutuyu tamir ettim birinin içindeki.
Tamam, ben de bir yerleri tamir ediyorum.
Aa bunu da hadi be edemedim bunu.
Firewood falan lazım. Biraz odun toplamamız lazım anladığım kadarıyla. Demir falan bulup şey yapmamız lazım. Biz dark şeye vuramıyoruz hiç. Iron.
Of mantarları
Çok az vuruyoruz ya Iron'a falan.
nasıl yiyeceğiz mantarları? Dur.
Pişireceğiz galiba ya.
Yok ya mantarlar bence gerek kalmaz.
Yeniyor mu direkt?
Ha, mantarları direkt o alttaki kutunun birinci kısmını alırsan sol tık yapınca yiyebiliyorsun. Ve canımı 100 yaptı 93'ten. Güzel.
Bana bir şey vermedi.
Bana verdi.
Ha, bazı mantarlar canını falan arttırıyor da bazıları arttırmıyor.
Ben kırmızı yedim mesela. Kırmızı attı, arttırdı canımı.
Kırmızılar arttırıyor aynen.
Geminin üstüne çıkalım gel. Aşağıda etrafımızı sarıyorlar.
Tamam.
Gelecekler bak gel.
Geliyorlar zaten. Şu an etrafımızı sarıyorlar. Geliyorlar.
Gel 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 gel. Fırla gelsin baba.
Geldim.
Ay boss da geliyor. Boss çıkabilir mi bunun üstüne bosslar?
Hiçbir fikrim yok.
Reis gel gel o şey atıyorlar gel gel şurada dur.
Oha. Fark ettim.
Abi çok sıkıntı ya.
Hadi hızlı geçsin.
Hemen gece oldu. Hiçbir şey yapamadık mesela. Hiç anlamıyorum.
Çok hızlı geçiyor çok. 5 dakikada gece oldu anasını.
Sürekli yemek tutmamız lazım yanımızda ki şey olsun. Canımızı falan fullleyebilelim.
Ne oldu lan, vuramıyorsunuz mu?
Öbür türlü bayağı sıkıntı oluyor.
İt herifler. Kayalar bize gelmiyor yalnız beyler.
Bende haritalar falan var da başka yerlere mi gitmemiz lazım? Ne yapmamız lazım anlamadım ki.
Ananı sikeyim. Ona öyle bir kaya fırlattı ki lavuk.
HP şu bu cartçut. Zırhımız yok, hiçbir şeyimiz yok. 12 tane ayrım yaptım ben de. Workbench'i bunun üstüne kurabiliyor muyduk acaba ya? Odunum da yok ki hiç üstümde.
Hadi. Sabah olsun artık hadi.
Sen buraya ne yaptın? Kutu mu yapmışsın? Bir şey yapmışsın.
Bir tane kutu yaptım ya. Bastım E'ye bastım, kutu yaptı.
Tamam. İkinci güne geçtik diyor.
Gidin lan artık. Ama hala ne atıyorsunuz lan siz? Aa bu bosslar gitmemiş.
Abi bu nedir ya? Hala geliyorlar.
Ananı sikeyim. Boss'un önüne atladım yanlış.
Hayır gitmiyorlar ki gece bittiğinde.
Evet, öldürmemiz gerekiyormuş.
Devam ediyorlar.
Ben öldürürüm ki bunları. Bunlar çok yavaş hareket ediyorlar. O bir tane kaya fırlatana ben hoppa!
Vallahi
Salaklardayım usta.
sıkıntı. Ben de vurup kaçıyorum da bakalım.
Arkasından arkasından vuruyorum. Arkasından arkasından.
Halledebileceğiz mi?
Salak ettim onu, salak ettim onu. Bak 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 mala döndü bak.
Çok az vuruyoruz. 12-12 vuruyoruz.
Ananı sikeyim. Birini gitti, biri gitti, biri gitti. Kafasını karıştır, kafasını karıştır. Ben ne yapıyorum bak.
İnç be.
Tamam hallettim.
Bizim sağlam vuracak silahlara ihtiyacımız var galiba.
Ama bizim armora da ihtiyacımız var, önemli şey.
Ben şey falan yaptım demir de. Basic'te yok. Station'da Anvil yap.
Aa açtığımızda da olması lazım reis. Baksana benim açtığım şeymiş. Ondan da belki çok çabuk ölüyor olabiliriz biz.
Neymiş açtığım?
Açtığım benim açmışım ben. Ortadaki şeyi açtık ya.
Tamam ben yiyorum işte sürekli bir şeyler.
Ben yememişim işte, açmışım anasını satayım.
İnek kesmemiz lazım bol bol.
Kesiyorum ben.
Tamam. Ben 80'lere falan getirdim yemek işini. Helmet yaptım bir tane kendime. Kafalık yani. Zırhım oldu birazcık. Demir kazayım ben de. Sen yemek işini hallet. Ben demir işini halledeyim.
Okey.
Demir, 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 demir.
Zaten akşama kadar ne yaptık? Yaptık.
Aynen çok hızlı geçiyor. Biraz kömür. 7-8 falan vuruyoruz. Çok az vuruyoruz. Demir silahlara, aletlere geçmemiz lazım. Başka türlü problem gerçekten. Tamam. Demir falan yok mu etrafta?
Ben de bakıyorum bir yandan ama.
Şu demire benziyor.
Aynen. Kır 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 kır. Güzel.
Ana bunlar ne lan?
Sen o sütuna mı bastın?
Evet.
İşte yaratık çıkarttın. O sütunlara basmamak lazım.
Hadi. Ulan öleceğiz şimdi ha bedavadan.
Ölmeyiz de zorlanacağız.
Ben ölebilirim. Benim canım çok az kaldı şu an.
Yemek işini halledelim de ölmeyelim. Bu para falan veriyor bunlar. Gold veriyor. O bak o sütun gitti şu an. Bize güç verdi galiba. Bir şey verdi.
Aa.
Aynen.
Ama canımın da anasını ağlattı yani.
5 strength şey gücümüz arttı şu an. Ya demek ki sürekli savaşıp bir şeyler yapıp güçleneceğiz. Nitrit. Demir yok mu kardeş? Demir lazım.
Ben açım baba, benim yemek yemem lazım.
Ya garip garip madenler var da sıfır falan vuruyoruz bunlara, bilmiyorum. 7 vuruyorduk.
Onlar hiçbir şey yapmıyor reis.
Şu an 20 20 40 falan vuruyoruz yani. 7 vuruyorduk normalde. O şeyi yaptığımız için çok fazla vuruyoruz. Sen yemek yaptıysan orada cauldron diye bir şey var. Yuvarlak tepsi gibi bir şey. Ona koyacağız yemekleri. Oradan gelecek yemekler.
Bende bayağı et var ya.
Tamam. Bunları da sıfır vuruyoruz.
Hallederiz. Arada sırada bak o sütunlara vuralım. Onlardan güçmüş şey yapabiliyoruz. Bak o güzel oldu.
Aynen. Çok iyi oldu o güç geldi falan. Bayağı iyi oldu. Ben bir şey daha kazandım şimdi.
Hayda gece oluyor, eve dönmemiz lazım.
Neredeydi ki, ben kayboldum galiba.
Daha şey gözüküyor ya sol tarafında.
Ha gördüm. Tamam. Altınımız falan 95'miş. Tamam, şu sandıkları açabilirim bol bol. Stamina falan arttırdım. Ya bu paralarla şeylerle sürekli bir şeyler açmak lazım.
Güzel.
Sen yemekleri koydun mu buraya?
Geliyorum işte.
Tamam. Ben kömür koydum, pişirebilirsin orada.
Geliyorum. Yemekleri koyalım çünkü canım benim 41, açım bir de. Aha, arkanda arkanda arkanda.
Ben hallettim yemek işini. Tamam, bunu kestim.
Benim şunları kesip yemem lazım, öleceğim yoksa.
Bizim base'e niye vuruyorsun kardeşim? Ayıp değil mi?
24 can 10 can. Hallettim. Tamam güzel.
Tamam.
Beni korusana, beni korusana.
Yemekleri şuna... Tamam. Arkanda golem var. Kaç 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 kaç.
Ananı sikeyim.
Çok az vuruyoruz ya. Okla vurabiliyor muyum? Okum yok galiba. Oo, taş falan atıyor manyak. 39 vurdum. Bu arada baltayla saldırmak çok saçma. Taş daha çok vuruyor.
Ben anlamadım bu işi.
Canımı yükseltmem lazım. Bu ne, bu ne, bunu da ye.
Wheat'leri al.
Tamam. Orospu çocuğu bırak da bir yemeğimizi yiyelim. Açken de vurma.
Orange juice aldım. Mantarlar pişebiliyor mu? Yok. Pişmiyor.
Mantarları direkt eline alıp yiyorsun ya. Ben baltamı attım anasını satayım buraya yanlışlıkla. Ha. Şuraya beni koru, beni koru, beni koru.
Bu açlık verdi.
Beni koru.
Koruyamıyorum. Oy öldüm.
Sizin ben ananızı.
Yattım.
Avradı. Oha kaç kişi saldırıyorlar bana, şuna bak.
Abi çok zor oyun ya. Gerçekten zor ya. Bu nedir ya?
Şuna, o... Ama keseceğim ben bunları. Keseceğim ben bunları, izle. Bunu da keseceğim.
Hadi. Helal. E'ye bas bana gelip.
Bir saniye sonra doğacak mı? Heh. Dur. Bastım, lootlarını ellemedim, onları topla.
Tamam. Gelmedi bana lootlar. Sana geldi muhtemelen.
Hayır bana gelmedi. Yerde ya lootların senin.
Hani oğlum nerede?
Yerde.
Ha yok, görmüyorum ben. Alabiliyorsan al sen.
Bakayım. Evet. Sana alamamışsın. Alamıyorsun, görmüyorsun yani.
Bana gözükmedi, bilmiyorum. Sen al. Sıkıntı değil ya.
Atarım ben sana ya onları.
Aynen ayarlarız. Sen bana demirleri falan at da.
Ama şu eti
Demir gerçi kalmamıştı galiba.
et ye et canın, ama canım full. Ama et al yanına. Şuradan ben bir tane daha et alacağım.
Wheat falan var. Tamam. Armor yapacağız işte şeyden. Buradan weapon yapacağız. Iron bar ve brickwood lazım bize. Brickwood ve iron bar lazım. Onları toplamamız lazım. Brickwood hangisi acaba? Şu neymiş mesela? Tree, bu değil. Darkwood var burada. Bu da değil. Golden falan da yok benim. Taş bulmam lazım yerden. Taş da bulamıyorum. Şu gemiyi falan nasıl tamir edeceğiz ki abi? Çok zor. Gerçekten zor. Oğlum sıfır vuruyor şeye ya, taşlara falan. Çok enteresan yani. Önce yerden toplamamız lazım muhtemelen.
Tamam.
Bak baltam falan burada.
Geliyorum.
Şurada yukarıda bak. Ha, burada gösteriyor. Diğerlerini de attım yere gözükmüyor ama yerde niyeyse.
Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok.
Ha yok, burada burada tam gözüküyor. Burada hepsi şeyin orada dur. Atayım bir daha buraya. Attım.
Onlar harita falan da onlar nereye götürecek bilmiyorum.
Kazma falan da orada. Ben et toplamamız lazım. Etten sıkıntıya gireceğiz çünkü.
Kazmaları görmüyorum, baltayla kazmayı.
Balta yukarıda. Şeyin yukarısında kalmış. Ocağın tepesinde gözüküyor bak. Havaya doğru bak. O zaten ben atmadım. O orada kalmış.
Allah Allah, enteresan. Bende gözükmüyor.
Dur geldiğimde gösteririm ben sana.
Neyse sen alırsın onu, sıkıntı değil. Hallederiz. Ben yenisini yaparım baltanın, o da önemli değil de. Çok hızlı gece oluyor ya.
Bu sefer çözdük ama ölmedik fazla, gördün mü?
Evet de gemiyi nasıl <laughs> yapabileceğiz bilmiyorum. Zor yani. Şu armorları yapıp silahları falan yapmak lazım ya. Dayanamıyoruz. Sonra şu sütunları açıp oradan güç falan almamız lazım. Çok fark ediyor. 7 falan vuruyorduk, şimdi 20-30 falan vuruyoruz. Bayağı fark ediyor. Vuruşu falan direkt etkiliyor yani.
Aynen öyle.
Bir iki tane taş toplamam lazım benim.
Okey. Tamam.
Bunu da hallettik. Taşla taşa vurunca taş gelmiyor. O kötü. 4 oldu. 5 tane olunca balta kazma yapabileceğim.
Şu demirleri de atayım ben sana orada sana. Gece oluyor gel.
Geliyorum.
Aa bak balta tam burada duruyor işte. Aa şurada.
Bende gözükmüyor ama işte.
Demirleri atayım. Şunu at. Şunu at. Şunu at.
Bir şey geldi, bir şey geldi.
Orospu çocuğu kurt. Götümün dibinde doğdu ya. Bu ne?
Ayıp denen bir şey var kardeşim.
Şeye çık, şeye çık, şeye çık, şeye çık, şeye çık, şeye çık. Çok fena saldırıyorlar. Çık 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 çık. Benim hemen mantar yemem lazım çünkü canım çok az.
Çıktım.
Tamam güzel.
Geminin üstüne mantar çıkıyor bak. İyi. Ama şey can veren mantarlar çıkmıyor galiba.
Can veren mantar kırmızı olanlardan.
Aynen. Bir şey taş falan atıyor. Ok atıyor. Bir şey atıyor.
Açıkta duruyorum. Benim olduğum yere gelsen atlatamayacaklar.
Bak bu mantarlar hiçbir şey yaramıyor morlar.
Onlar sadece karın doyurmaya ya.
Anlamadım yani. Sarılar ne işe yarıyor? Ha tamam.
Onları sikeyim. Nereden vuruyorsun?
Anlamadım ki ben de bir yerden vuruyor. Okum var, şuyum var, buyum var. Tamam. Oh. Dördüncü gündeyiz. İniyor muyuz aşağıya?
Dayı senin hayat.
Kurtlar burada hala. Senin canın çok az.
Ben öleceğim ya zaten.
Niye öyle senin canın?
Bana bir tane kaya fırlattı şerefsiz. Öldüm direkt.
Hala fırlatıyor bak. İnmemiz lazım. Gün bitiyor çünkü yani. Çok sıkıntı. Gece yine geldiklerinde sürekli birikecek bunlar. Problem o yüzden. Ben indim ya. Bunlardan kaçarak oynayacağım. Hiç yaklaşmayacağım.
Hala bana şey yapıyorlar. Dur halledeceğim. Baba geldi.
Flint, bir şey bir şey.
Baba ölecek şimdi direkt ama. Kaçamıyorum ki anamın koyayım.
Çok sıkıntı ya. Oyun gerçekten zor.
4 can. 4 canım kaldı var ya.
Bunu da hallettim.
Aşırı sıkıntıya girdim ben şu an. Şu çiçeği miçeği yemiyoruz mu? Can bana arttırmıyor mu çiçek? Yemiyormuşuz.
Bir tane kazma ver.
Bence yolun sonuna geldik ya burada.
Bir tane şundan. Gelmeyiz gelmeyiz.
Ben geldim gibi.
Halledeceğiz. Kaç sen?
Öldüm.
Tamam.
Sen de öldün. Sen de öldün.
Ben de öldüm.
Ve oyun burada bitmiş bulunacak şimdi. Evet.
Abi bu oyun nasıl oynanıyor gerçekten bilmiyorum. 29 kill diyor. 2371 hasar vurmuşum. 4 gün dayanmışız falan filan. Yani zor. Zor acı.
Zor.
Dostlar yani <laughs> bu yapımda böyle. Diğer bölümlerde o zaman görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.